Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında patatesli çupra yapacağız. Ee, gerçekten çupra balığı fırında patatesli ayrı bir lezzetli oluyor. Bunu e, denemenizi tavsiye ederim gerçekten. Evet, şimdi başlayalım. dört adet çupra balığım var benim. Temizliği daha önce temizledim, hazırladım.
Somebody told me that it's over. I know
Evet. Şimdi sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağımı ilave ettim bir kaba. iki diş sarımsağımı ezmiştim. Onu ilave ediyorum.
Top of cars. Now I don't know.
iki yemek kaşığı tereyağımı eritmiştim. Onu ilave ediyorum.
I remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
Bir, bir tatlı kaşığı da karabiber ilave ediyorum.
You don't know me.
Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı, yani bir çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığından az biberiye ilave ettim. Şimdi bir tane de e, orta boy limonumu sıkmıştım. Onun suyunu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu e, biraz fazla da katabilirsiniz. O damak tadınıza e, bağlı. Bir tatlı kaşığı da e, biber salçamı ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırıyorum. Şimdi balıklarımı sosa buluyorum. İyice sürüyorum sosu balıklarıma, her yerine, iç kısımlarına dahi her yerine sürüyorum. Evet, ben balıklarımın dış kısımlarına çentik atmıştım. Daha iyi, iyi pişmesi için, artı e, sosumun daha e, iyi lezzet katması için iç kısımlarına da e, girsin diye sosun lezzeti. Evet, şimdi hazırladığım sosları, balıkları bir saat dinlendireceğim. Arzuya göre hemen de fırına atabilirsiniz. Evet, ben alta orta adet patatesimi soymuştum, hazırlamıştım. Şimdi onları yuvarlak şekilde ince ince doğruyorum.
Our love was so strong, we wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even
Evet, patateslerim hazır. Bir adet soğanım vardı. Onu da ince ince doğrayacağım.
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
Now I don't know you, you don't know me.
Evet, bir orta boy domatesim vardı. Onu da ay şeklinde kesip yine hazırlıyorum.
The sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me. We knew we'd be.
Arkadaşlar ben balığın üzerine yap-, yaptığım sosun aynısını patatesler için de yaptım. Ee, aynı, yani aynı kattığım sosların aynı birebir aynısını patateslere de yaptım. Şimdi patatesleri o sosa buluyorum iyice. İyice harmanlıyorum.
You don't know me too.
Evet, şimdi tepsime alıyorum. Soğanları alt kısma diziyorum. Biraz hızlandırdım videoyu arkadaşlar. Patatesleri soğanların üzerine dizdim. Şimdi balıklarımı aldım.
In which love caught in your eyes, waiting for the sunrise.
Diziyorum. Soğanları, kalan soğanlarımı balıkların iç kısımlarına yerleştiriyorum.
What did you do? I didn't care, 'cause
Ayrı bir lezzet katıyor gerçekten. Kalan soğanlarımı tekrar tepsinin iç kısımlarına da yerleştiriyorum. Patateslerim kalmıştı birkaç tane, onları da tekrar yerleştirdim. Evet, domateslerimi şimdi yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, dört adet defne yaprağım vardı. Onları da şimdi tepsiye yerleştiriyorum. O da ayrı bir aroma katıyor, ayrı bir lezzet katıyor gerçekten. Patateslerin dibinde kalan sosumu da tepsiye döküyorum. Evet, limonlarımı kesmiştim. Onları da balıkların üzerinde kestim. Şerit şeklindeki çiziklerin iç kısımlarına yerleştiriyorum. Daha önce de ısıttım. iki yüz derecedeki fırına alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an enfes bir koku var gerçekten. Evet arkadaşlar, ben soğan salatası yaptım ve sunumu bu şekilde yapmak istedim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonu, zil butonuna basmayı da unutmayın. Ee, bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Sevinirim. Herkese afiyet olsun şimdiden.